Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer epeyce çalışılmış görünüyor. Elinize sağlık. Daha iyi gördüm ilk bakışta. Başka sorunlar var mıdır? Şöyle incelediğimiz zaman anlaşılacak ama en azından şunları halletmiş görünüyoruz. Ee, harflerin, satırın birbirleriyle olan yakınlık işini halletmiş görünüyoruz. O sorun yok artık. Çok sıkışık görünmüyor. Bir satır gibi, bir yazı gibi görünüyor artık. Ee, şöyle başlarını da tabii eşitlemeniz lazım. Yani şunlar eğer bu şeyin içerisinden bu düzeni tertibi ondan sonra da alışmanız açısından özellikle bunu da söylüyorum. Hani şu başlangıçlar da mutlaka aynı hizada olmalı. Evet. Şu vav birleşimi daha iyi. Bunun altında birazcık böyle boşluk kalmasında fayda var. Korkma sönmez. İyi bunlar. Noktalarımızı tek nokta koyacağımız zaman şöyle koyalım. İki noktayı böyle koyalım. Yani uzamasın nokta bir işte kare gibi olsun. İki nokta yan şekilde koyuyoruz. Bazıları böyle baklava dilimi gibi aşağıya doğru çok uzayan noktalar var. Evet. İyi. Bu ne biraz derince olmuş. Bunu daha bu kadar derin olmasına gerek yok. Şöyle yapsak yeterli. Buralarda şimdi şeylere dikkat edin. Kendi yazdığınızda da öyle midir bilmiyorum. Yattığı yerler, yani bu harflerin eğimleri hep sola doğru olsun. Bu harfler mesela bu, bu tarafa doğru gelmiş. Ama harf olarak iyi. Bunlar birleşim olarak gayet güzel. Şu lam son kısmını inceltelim. Elimizi böyle hafif kaldırarak o harfin sonunu yaparsak daha ince çıkar. Birazcık böyle elimizi kaldırmaya çalışalım. Evet, bunun biraz satıra oturması lazım. Havada kalmış. Tam çizgiye otursun. Harf olarak iyi, dal iyi. Bu dala nazaran bu gene büyük nun. Bunları birazcık daha küçük yapalım. Evet. Sönmeden yurdumun üstünde. Ra'nın son kısmını inceltelim. Artık kalemi elimizde çevirebiliyor olmamız lazım. Böyle kalemi elimizde çevirerek yapmaya çalışalım.
Yurdumun üstünde. Bakın bu da havada kalmış. Bu da bu tarafa yatmış. Bu eliflerin ve o eliflerin eğimleri çok önemli. Satır yazarken özellikle buna çok dikkat etmek lazım. Hatta bazen böyle bir tablo gibi bir, mesela diyelim ki İstiklal Marşı'nı yazmak istiyorsunuz bir tablo olarak. Bunu bütün o eğimlerinin belli olsun, aynı hizada ve aynı eğimde olsun diye kılavuz çizgisi çekip öyle bile yazmak gerekebilir. Yani şu anda normalde benim satır düzenime göre mimden elife çıkışım böyle olması lazım. Evet, aradaki farkı görüyor musunuz? Benim harfin duruşu böyle, sizinki böyle. Makas gittikçe açılıyor. O yüzden sola eğimli yapmaya çalışalım. Harfler iyi. Ee, şu dişleri birazcık daha minik yapabiliriz. Çünkü birer harflik dişler. Burada sin var, üç noktalık. Bunun yanındakiler ise bir noktalıktır. Yani olması gereken şu. Bu satırı oturmuş olsun tam. Üstünde. Bu da aşağıya düşmüş mesela. Bunu da çok eğmeden hemen şöyle T, Vav yapabilirsiniz. Küçük kalmış bunlar. Kaleminizin kalınlığına göre bu kefler küçük, şekil olarak iyi ama ve gene bakın bu aşağıya düşmüş. Harfler olarak iyi, bakın bu çok güzel bir birleşim olmuş. Ee, elinize sağlık. Baştaki gaf daha iyi. Şuna bakın, onu o gibi yapın. Evet, buralarda en büyük problem bu sola eğimler. Bu sola eğimleri de halledin. Dediğim gibi gerekirse biraz alışana kadar kılavuz çizgiler çekin. Çok yukarıda yıldız derken çok o kadar yukarıdan bağlamayalım. Lam için işte şöyle olması yeterli. Çok tepesinde kalmış harfin lam harfi. B dal birleşimine bakın burada, olur mu? Örnek meşklerden B dal birleşimine bakın. Baş tarafı B elif yapar gibi böyle inceden kalına doğru devam eden bir şekilde olsun. Bu ra hatalı. Ra'yı böyle yapmıyoruz. Bu ra'ları hep böyle yani yatay yapmışsınız. O ra'ların duruşunun şöyle olması lazım. Evet, dediğim gibi bunları artık kalem elinizde çeviriyor olabilmeniz lazım. Bu şekilde kalem elinizde çevirerek tek seferde çıkartmaya çalışın. Bu tarafa eğimli. Harf iyi şekil olarak gene aynı şey, sola olması gereken eğim sağa doğru. Bunu da aşağıya düşürmüşüz. Bu harfleri artık kafamızda tasarlayıp öyle yazalım. Kağıda geçirirken yani cim gaf birleşimi yapıyorum ben. Cim ile gaf birleştiğinde gafın birazcık e, aşağıya sarkan çanak tarafı olduğu için cime yukarıdan başlamalıyım diyebilmelisiniz.
Ve kafanızdan bunu tasarlayarak cimi daha yukarıdan başlamalısınız. Normal cim kendi başına bir elife birleşir gibi bir şekilde başlamışsınız mesela. Evet, harfler kendi içinde güzel, epeyce düzelmiş. O benimdir. Ra'larda problem var. Ra'ları farklı yapıyoruz. Az önce gösterdim. Ra örneği burada. Buradaki gibi olacak Ra. Yani duruşu bakın böyle. Sizinkiler hep böyle satıra paralel. Bu vav gayet güzel olmuş. Elif'i de sola eğim. Bakın buradakiler de hep sağa doğru yatmış. Bunlarda da birazcık satırın altına düşmeler var. Ee, Ra. En büyük problem şu anda burada gördüğüm kadarıyla Ra harfleri. Bu gafı da en baştakini daha iyi yapmışsınız. Ne problemi var burada? Bu çenesinin altını birazcık açmanız gerekiyor. Burası birazcık kapalı, çok sıkışık görünüyor. Bu tarafa yatmış. Evet, eğimler. Eğimlerini doğru yöne verirseniz bu harflerin daha güzel görünür satırda. Bu kıtayı geçebiliriz artık. Elinize sağlık. Harfler epeyce düzelmiş. Güzel olan yerler var. Ee, hatta şöyle bu sefer bir aferin yazı vereceğim. Bir hatırası kalsın. Ee, ikinci kıtayı yazarken ve çalışırken de önce harfleri güzel yapmaya çalışalım, tamam, ama bunun dışında bir de harflerin satırdaki dizilişleri de birbirlerine uzaklık, yakınlıkları da çok çok önemli artık. Yani o yüzden metin yazıyoruz. O yüzden artık işte bir şiir, İstiklal Marşı'nı yazıyoruz ki bunları ayarlayabiliyor muyuz? Onu en azından görelim diye. Ee, onlara da önem vererek ve özen göstererek inşallah ikinci kıtayı da çalışın. Allah'a emanet olun.